Girdi gene. Evet arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte değişik bir başlangıç oldu. Evet, bugün sizlerle birlikte gene benim karakterim nasıl yapılır ikinci videosu bu. Ama arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi bu karakter bayağı bir Robux harcadım. Yani gerçekten sadece Werewolf değil, bakın Werewolf, Mage yürüyüşü, Werewolf Fiddle, Mage yürüyüşü, süper kahraman zıplayışı, Old Seven, yani kimse yapabilir yani. on yedi bin, ama benim on yedi bin Robux'um yok tabi, alırsam şaşırdım. Neyse.
Sayılar yazana bak. Sayılar yazana.
Şimdi başlıyoruz. Şimdi karakterimizi yapmak için ee, bu karakteri yapmayacağım. Bu karakter çok uzun sürer. O yüzden şurada gene ver, gene burada burada sadece on beş Robux'luk bir şey var. on beş Robux'umuz cepte. Şimdi on beş Robux ve beş yüz on beş Robux oldu. Neyse. Bunu şimdi konuşmayacağım. beş yüz on beş Robux. Bu saç dur. doksan beş beş yüz doksan beş ee, beş yüz doksan beş Robux oluyor.
Ya da
beş yüz doksan beş artı elli. Ee, beş yüz doksan beş artı elli. Bir dakika.
işte demek ki
Neydi lan?
şey
altı yüz altı yüz kırk beş Robux ediyor. altı yüz elli.
acaba
altı yüz elli beş. Şunu da takalım. Sadece at kafası rozet takmak istedim. Bir ara almıştım seviyorken. Kaçtı? Ee, altı yüz elli beş. Bu free, bunu takmayacağım, beleş. altı yüz elli beş. Bu kaç Robux'tu? İyice beynim yandı. Unuttum bütün Robux'larını. Çok. Dur. Cat. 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 Kaç Robux'tu? iki.
ha, öteki hesapta vermiş. Ya da şu da olabilir diyor.
Neyse arkadaşlar, şimdi hesaplamayı yapmayalım. Çünkü onun Robux sayısını ben gerçekten unuttum. Çünkü onu ne kadar önce almıştım. Şimdi ilk böyle yapıyorsunuz. Ee, şöyle karakterimiz böyle ilk. Bir ara almıştım at kafası rozetini, takayım dedim. Ee, bunu da taktım. Bunu da. Şöyle hair'lardan. Ee, bu yüz, bu face yüz yetmiş beş Robux.
Evet, faces ve e, burada da ama şurada tatlı bir şey, tatlış bir şey olsun diye saçımın arasında takıyorum. Hatta saç çıkarıp gösterebilirim. Dur şuradan nereden saç? Heh. Bakın saç çıkarıp şöyle tatlış bir şey oluyor işte. Bu oyunda bulunmuyor. Bu Robux'suz yani. Bir oyuna gelip Slimmer diye bir kod yazıyorsunuz. Oradan oluyor. Ama oyunun adını bilmiyorum. Bir dakika. Şöyle küçültelim. Güzel bir kostüm yapacağız. Bence güzel olacak. Şimdi e, hem de karak- karakter kaydetmeyi öğreneceksiniz. Şuradan bir de arkadaşlar son yapacağımız şey ise ne olacak? Tabii ki de skin tone. Bu da bedava. Evet. Karakterimiz bitti. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmiş. Ay, şimdi bu karakteri bitti, tamam mı? Şimdi şurada artı işareti var, telefondan oynuyorsunuz. Oraya tıklıyorsunuz. Buradan adını istediğiniz gibi koyuyorsunuz. Mesela çok uzun olmuyor. Inva Invalid name işte, neyse artık öyle diyor. Ve karakteriniz buraya kaydedilmiş oluyor. Gerçekten güzel bir şey. Deneyin, oluyor. Hiç pişman olmayacaksınız. Bana güvenin. Deneyin. Oluyor. Şimdi şunu da yapalım. Yapak. Neyse. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla istiyorsanız beğenmeyi... Dur bir dakika, bitirişi şöyle yapayım. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve ee, aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone olup e, bildirimler açmayı unutmazsanız gerçekten ama gerçekten ama gerçekten beni çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Ve şimdi arkadaşlar şöyle bir şey, neyse mideniz bulanmış olabilir, ben şöyle. Evet, haydi bakalım, görüşürüz. Karakterimiz de yapıldı. Görüşürüz.